Bugün sizlerle birlikte kafa topu iki oynuyoruz. Gördüğünüz gibi tabii ben yeni başlamadım. Bayağı gelişim. Bakın göreceğiz hemen. Gördüğünüz gibi ödül al diyelim. dört saat kalmış. Nasıl? Bir sürü şunu yeme neyse. Aman hiç sorun değil. Umurumda bile değil. Şimdi bunu çevirmek istemiyorum. Şuradan hediyelerimi almak istiyorum. Oo, kırk elmas. kırk iki bin altın. Oha. Bekle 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 bir dakika, şuradan çık. Bu değil, bu değil, bu değil. Ee, nerede orası ya? Heh. Şurada. Yok, burası da değil. Neresiydi orası? Ya bunun elli gelmiş, ne ara? Neredeydi orası ya? Hatırlamıyorum. Ha şuradaydı, şuradaydı, şuradaydı. Şuradaydı. Yok, burada da değil. Görev gelmiş ya. İki kariyer, iki maç yap. Kariyerde. Kariyer. Burası neresi ki? Ha, iki maç yap kariyer. Üçü nasıl topluyoruz ki ben bilmiyorum ya. Hiçbir şey bilmiyorum. Hadi takıma girmek istemiyorum. Neydi? Ödüller. Zümrütlük. En öndesiyim. Ben oraya tokatlarım bu arada adım arkadaşlar. Gelmek isteyen gelebilir. Yalnız çok fakirim söyleyeyim. Hiç arkadaşım yok söyleyeyim ben. Arkadaşım vardı da. Arkadaşım vardı da. What? Oha. Ya video çekiyor. Cık. Git. Neyse. Markette. Markette işte şimdi hatırladım. Paramız olduğu için kazı kazan açabiliriz. Bam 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 bam. Ya arkasındaki de. Güç çıkar inşallah. Ters. Klon. Ya boost up yes. Da verdi ki bende boost up. Klon gelseydi keşke ya. Bir tane daha açmak istiyorum. Şimdi istediğim açacağım. Şu olsun. Bunu istiyorum.
Ya para çıkacak ya. Hem de bir tanecik. Ne yapayım ben bunları şimdi? Neyse. Eno Bey tokatlar bir daha söyle. Hayır pardon. Eno Bey tokat adım. Eno Bey tokat. Güçlerden yeni güç almak istiyorum ben. Stadyum altı mı? Stadyum altıya biz ne zaman geldik? Stadyumları burada hiçbir şey bilmiyorum. Ama sadece birkaç karakterim var. Top sürüsü hazır gol. He, gol atmak lazımmış buna. Ne yapayım ben onu ya? Boşver. <coughs> Arkadaşlar ben hemen ben başlayınca size söylerim diyecektim. Direkt başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada. Wow. No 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 no. Aha ha ha ha. Ne oldu lan? Oha ya. Sen kimsin lan? Bu arada ben şuyum arkadaşlar. Şimdi bak zıplıyorum burada. Yani anlamayanlar varsa çünkü siz diyeceksiniz ben manyak mıyım, neden anlamayayım. Anlamayanlar varsa söylüyorum. Sen neredesin? Ya kendine gol attı. Kendine yedirdi. Krampon altı yapayım mı? Yok yapamam. Adam dibinde nasıl yap? Hayır, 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 hayır. Bak seni döverim ha. Bak bana basket atıp duruyorsun. Gol atıp dur. Çok basketbol oynadığım için fazla basket almış. Ya ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Lan! Hayır, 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 hayır. Krampon altı. Ay, seni döverim oğlum ha. Ben sana bir de ne oldu lan? Orada arkadaşlar çok takımla yarışıyorum galiba. Takım, takıma girdiğim için anlamadım fazla. Takımda olan kişilerle yarışıyorum. Oğlum bak seni döveceğim ya, yeter ama. Of ne oldu lan? Unuttun mu beni kardeş? Bak ben iyi oynayan bir bebişkoyum, veletim. Seni döverim. Beş oldum, bak seni döverim. Bak seni döverim çocuk. Seni döverim bebek. Bak ikinci gol ama niye saymıyoruz bunu? Bunu da saymamız lazım bebek. Seni gidi bebeklerin kralı dilinden kaçıran. Karan pardon ben kaçıran diyorum. <clears throat> Ya öğren de gel diyecektim de hadi acıdım bebeke. Ne ne ne?
Neymiş adı? X Halili Burhan. O nasıl bir adı var, okuyamadım bile.
Evlilik sezonu açılıyor, fırsatı duyanlar Vestel'e geliyor. Vestel'den yapacağınız seçili dörtlü beyaz eşya alımlarında
Bu arada arkadaşlar ben şeyler gibi ee, lan ne oluyor?
geçerli sekiz bin beş yüz lira değerinde Vestel kırk üç inç televizyon hediyesi sizleri bekliyor.
Çıkamıyorum. Bu arada arkadaşlar reklamını yapmıyorum da. Burada görüyorsunuz bakın mobizen kullanıyor. Herkes diyor ona, herkes diyor ki bu fakir, bunu kullanıyor, onu kullanıyor. Siz ne kullanıyorsunuz? Allah söyleyin, biz de görelim ya. Ee, Eno Bey tokat. Eno Bey tokatlar da sığmadı o kadar. Eno Bey tokatlar. İzle kazan. İzle kazan sevmem ben. Aa beleş. Her gün beleş geliyor. Aman Bismillahirrahmanirrahim. Benim bir tane ayakkabı var, onu açacağım arkadaşlar. Ya genç ama var. Şapka değil ya, ayakkabı ver. Genç ama aldım bakın şu an zaten burada bak. Bakın burada belet. Beletim burada benim beletim beletim. Görelim bakalım. Oha, seviye altıda ne oluyormuş? Bizimki seviye kaç? Yüksel seviye üç iki yani. Yükseltmek istiyorum. on bin liram var. otuz dokuz bin liram var hatta. Eno Bey tokat. Bakalım sen Eno Bey tokat ile dalga mı geçiyor? Şunu seçeyim. Şuna geleyim. Yetenekler yükselt. Ya seviye kart topla diyeyim. Şunu aç.
İçim rahat laktozsuz sütle kolay sindirim ve hafiflik.
Bunda da beş tane veriyor be arkadaşlar. Bu arada ben diğerleri gibi reklamı geçmiyorum. Reklamını da yapmıyorum bunların yani. Airfry. Bu arada evinde airfry olanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Yani evinde airfry olanlar gerçekten yazsın. Çünkü ben çok merak ediyorum kimde var. Oh. Yazanlara kalp atarım. Üç farklı. Ya yeter ya. Bak. Ha, yükselteceğim, yükselteceğim, yükselteceğim. Geçtim ama geçtim ama uf. Hadi. Üç. Hadi bakayım. Ya arkadaşlar o kadar fazla para birik... Oha. O kadar fazla para biriktirmem lazım ki. on altı seviye yapayım.
Burada bir şey vardı. Neydi? Topla vardı. Şey topla. Şunlardan toplamak lazım. Aa, bin dokuz yüz K var bende ama. He, herhalde şey. Ha, bizde bu kadar var diyor. Sizde bu kadar var diyor. Buraya geçmen için diyor. Bakın üç yüz K lazım yani bin beş yüz bin beş yüz üç bin beş yüz K izleyici seyirci lazım diyor. Bu stadyumun taraftar işte. Bu stadyumu tamamlamak için bin beş yüz kırk bir taraftar daha kazanmalısın. O zaman ne yapıyoruz? Gerçekten hiçbir şey yapmıyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Oynuyoruz. Bismillah başladık. Burada bende winner yazıyor. Ben çok mu kazanmışım? Neden bende winner yazıyor? Bakalım yanımda da... Aa bak yanımda kupa beliriyor. Beliriyor. Çok iyiyim herhalde. Uy. Kanka onu biraz yanlış yerde kullandın ya. Unutmak öyle kolay mı sandın? Orada ben sadece bir kere kaybetmişimdir. O adam da gerçekten kimsenin yenemeyeceği kadar güzel oynuyordu. Ama ben de çok güzel oynadığım için burada güzel oynuyorsam yorumlara sekiz yazın. Ama abi ben seni yenerim oğlum, siz nasıl böyle, sen neden bu kadar kötü oynuyorsun diyenler beş yazsın. Al. Gol yer. Tabii ki de gol herkes yer. Ama oyunu kazanmak kaybetmek önemlidir. Normal oyunlarda tabii ki de eğlenmek önemli. Bu arada çok çene yaptım, özür dilerim. Yani özel güç kullanmak istiyorum ya. Çok sıkıldım. Vur şöyle kaleyi büyüteceğim. Ben şimdi şunun bir sinirini bozsam mı? Oğlum ne güzel kaleyi büyütseydim golle orada. Bu. Hadi. Yes be! Oğlum öğren de gel lan. Tabii gol yiyebilirim arkadaşlar. Şimdi bunu deyip gol ye yiyorumdur gülebilirsiniz. Ama kendime gülerim. Gülerim, gülerim, gülerim. Gülürüm, gülerim, her şeyi yaparım. Bak oğlum seni döverim. Döveyim harbi. Taraftarlarımı Galatasaraylı yaptım bu arada, görüyorsunuz. Uf benim tarafımda. G S L hepsi. Orada da Fenerli mi nasıl bir şey? Oğlum bak seni döverim çocuk. Çocuk. Çocukku. Çocukku. Döveyim mi lan seni şimdi? Dövdüm bile. Unutmak öyle kolay mı sandın? Ha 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 ha.
Yine kazanıyoruz. Reklam arası. Uy! yüz. yüz daha aldık. Yani bir yüz daha alırsak şey olacak. Görevimizi bitireceğiz. <clears throat> Ama tabii ki stadyum atlayamayacağız. Stadyum atlarmam benim dört şeyimi alacak. Şu adamı bir yükseltmedim ben genç yıldızı. Ödülleri al. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Tabii ki de daha çok şey istiyorsanız, daha fazla böyle kafa topu videosu istiyorsanız tabii ki de abone ve like atın. Sizi çok seviyorum. Hepinize bay bay.